Adam iti izliyor ya.
Rushladı zaten. İki numara yetiş. Kitin var mı?
Git yok kral.
Al al. Buraya bıraktım.
<clears throat> Okul dolu herhalde ya. Burada kastı ama o Toki boş.
Burada niye durduk? Gidelim gidelim ya. Gidelim, adam yok hadi. Ha okul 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 çatıda dur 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 dur. Yat yere. Bas okula. Biri daha var içeride. Çatıya çıkıyor sanki.
Evet, çatıda şu anda.
Bakarsın. Bakarsın hadi bakalım. Hadi.
Pencereden, pencereden baktı.
Hadi gülüm. Atlama, orada bekliyor. Diğer taraftan geç.
Abi enerjideyim, canım az.
Recep. Recep dışarıdayız, bekle. Geldi.
O molotofu ben attım. Odada abi adam odada.
Hangisinde?
Enemies ahead!
Ceyhun bu odada.
Tamam.
Burada yok. Ha, o tarafa mı saklanmış?
Bu odada dedim ya ben.
Bir kişi miydi lan?
Ha.
<clears throat>
Hiç sorma. <laughs> Ama kill almak için güzel ya.
A, yok.
Aa, araç geldi burada.
Enemies ahead!
Aynen, ben de onu şey yaptım işte, yanlış mı gördüm diye. Önümde ayak sesi. A tak.
Gitti.
Bir kişi mi?
İki.
Adamlar iki kişi yok oldular arasında.
Ulan ben de medkit falan var bak.
O, enerji çekelim. Bak kit falan eksiğiniz varsa abi.
Yok ya ben tamam. Neyse onların aracı kastı gene.
Aşağıdan araç geçiyor.
Marked a location.
Nerede? Orada mı?
Oradan geçtiler sola doğru da. He, şeye girdiler, okula girdiler.
Marked a location.
Şu binaya geçtiler, soldaki binadalar.
Marked a location.
Bak pencereden girdi. İki kişi saydım şimdilik.
Abi
İçeride.
kaldırsana abi.
Bittiler abi.
Bir kişi mi aldım ya? O kadar sıktım. İki kişi düştü sanki ama.
Ben de düşeyim. Ben düştü
İkiydi zaten.
Üç dediniz.
diye bıraktım ya.
Toki var.
Toki dolu.
Hiçbirinde keskin yok.
Ama keskin pek kullanmıyor kanka. Yani bir tane daha iyi.
Groza kullanmak isteyen varsa bunda Groza var.
Ha bak onu ben alırım şimdi.
Alın abiler.
Okula bakalım, okula. Adam var.
Alt kattakinde yedi altmış iki var mıydı abi?
Ha gördüm. Neredeler abi? Takım var orada. Birini burada baydım. Önümdeki Toki'de. Diğerleri ayrı ayrı Toki'lerdeydiler.
Hmm. Alt katta şuradan çıktı.
Enemies ahead.
Çıkmadı.
Altta gösteriyor bak şu pencereden.
Marked a location.
A V M var. Nerede? Orada mı? Bana göstermiyorlar ki.
Abi en son gördüğüm pencere o işaretimdi.
Gösterenin kafasını indireceğim. Ha, onu kaldırmaya geldiler. Az önce baydım da. Ben üç kişi gördüm oyunda, onu diyeyim size.
Tamam oynayalım ya.
üç kişi. En az üç kişiler ama dikkat et.
A V M varsa biraz hasar verelim isterseniz.
Ya oynarız abi ne olacak ya.
Kask yeleğini alalım.
Aynen. Ama bakmıyorlar işte. Şu an bakmıyorlar. İyi yedi kafaya, korktu adam.
Rotasyon yapıp arkadan şu büyük binayı mı alalım?
Marked a location.
Olabilir.
Bak ben araçla geçiyorum kapının ağzına bak A V M'ye.
Ama nereden bakacaklar bilmiyorum ki, bakayım.
Ya bak işte abi.
Abi büyük bina. Bak
Tamam gelin
Marked a
gösteriyor bak.
ben cover'a sokayım.
location.
üç tane yedi benden.
Aa! Tam vuracaktım, kaçırdı. Görene kadar kaçırdı.
Ben hazırım araçta.
Tamam, baygını verince direkt çıkalım.
Adamlar o yer değiştirmiş ama yerlerini.
Ha, hemen arkanızdaki camdan atlayın.
Baygın versek bakmıyorlar işte, sen arabayı çıkarttın diye baktılar. Sen biraz tur atsana.
Atıyor.
Aha.
M K var.
M K'lı var bak. Onu göremiyorum. O diğer Toki'de herhalde.
Bak bak. Yok yok, bu pencereden pikliyor bak hocam bak.
Marked a location.
Oha ama.
Bakmıyor. Baktı, dur.
Ne bakmıyor, ağzıma sıçtı adam.
M K'lı başka biri.
Gel buradan gösteriyor.
Gösteriyor mu burada?
O değil.
Heti var.
O M K atan o mu?
Evet.
Evet. Ha, full S yedim ben ondan ya. Nasıl yapıyor anlamadım.
Diğer yer değiştirdi.
Diğerleri, aha diğer o da orada.
Büyük ihtimal şuradan gösterecek.
Marked a location.
Gördüm onu.
Çatıda. Şuradan.
Diğer ikisi nerede?
Marked a location.
Ya bak artık ya. Sinir oldum ama ha.
Alan verdi zaten o tarafa.
Gel alana gidelim ya. Boş ver.
Aa dışarı çıktım bak hadi bak. Yok bunlar çok temkinli oynuyor.
Hmm.
Adamlar rank kasıyor sanki. Adam gerçekten ölecekmiş gibi oynuyor ya.
<laughs>
Boş ver ya, çok sıkıntı.
Arabayı sarstı mı? Yok çatıda değil. Evet ona dikkat. Evi alsana. Sen evi al.
Önümüz dolu olabilir ya. Burası kastı genelde. Orası
Şu sağda.
dolu mu?
Adamlar var.
Ha bak.
Yere yattı. Yere yattı.
Hepsi öldü. Oğlum ben ayağına A V M attım, sen mi bitirdin?
Motorlu gidiyor.
Motor motor.
Ha biri gidiyor, önümüzde biri gidiyor.
Marked a location.
Yakala onu. Dur.
Durdu. Bayıldı abi. Dikkat edin.
Medkit dönüyorum. Kasıyor, yine kasıyor.
Arkadaşları geliyor, arkadaşları geliyor. Çok kastı.
Geldiler önümüzde.
Canı yarım onlara ya.
Bir baygın.
Beni alsanıza biriniz.
Gel abi. Dur.
Geri gel, geri gel.
Susturucu at. Susturucu çektiriyor anasını satayım.
Koruyorum seni.
Şurada yamaçta arkadaşını tutuyor da.
Bomba varsa sallayın.
Daha kısa düştü. Hocam sağdan rotasyon çekiyorum kayaya.
Tamam.
Görmezlerse alırım.
Oyna oyna kanka sen.
Görürlerse biter.
Sisin içindeler.
Yakın yakın. Önümde yatıyor bak, şurada yatıyor.
Marked a location.
Az ilerisinde oranın.
Biri de sisin içinde.
Bir baygın ağaçta. Eti var. Canı yok. Bitmedi.
Bak.
Bittiler hocam. Tamam. Alana alana.
Alana, alana, alan geldi alana.
Koş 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 koş.
Niye gittin lan?
Devam hocam.
Atla, atlayın o arabaya siz gel. Şu evler.
Ara, araç geldi bak.
Marked a location.
Bir kişi, iki kişi.
Ana ben onu şey sandım ha. <laughs>
Abi keskin olsaydı onu alırdık da. <clears throat>
Ya ben onu şey zannettim. Hani duvara sprey atıyorlar yani.
Oo. Hmm.
Onlardan zannettim.
Hmm. Gel gel hocam şeye geçelim gel.
Çok bulanık gözüküyordu.
Bizim iki numara uzakta kaldı. Geldin mi?
Geldim geldim.
Gel gel. Onun oynadığı yer daha iyi.
Çatıda iki kişi var. Ya. Biri de sol evde. Aynen. İki kişi de çatıda.
Bir dakika hocam.
Ben gene düştüm yani.
Ya kontroller saçmalıyor.
Bu hızlı dürbün nasıl ner- neredeydi o ya?
Gelişmiş kontroller daha bu.
Ya Fransızca yazıyor bunlar gene anasını satayım.
Biri çatıya çıkıyor tekrardan.
Ha açmışım. Arabayı ellemedi ya. Bir sal arabayı ya.
Hayırdır, sisin içinden o nasıl bir atma?
Nereden sıkıyorsun? Sisin içinden mi sıkıyorsun?
Evet, sisin içinden.
Ben de onu diyorum yani. Sisin içinden nasıl?
Bana atıyor.
Sol tarafa geçti. Tek katlı. Soluna dikkat o köşeye. Araç. Gidiyorlar mı?
Araba? Başka araç mı yok?
Yo, aracı çektiler galiba.
Drop'ta mı acaba araç?
Çatıda bak yatıyor.
O adamda bir bok var ha bak. Nerede?
Beni görmen sıfırdı ya.
Hocam gelebilme imkanınız var mı?
Bak bir tek o gösteriyor zaten. Diğerleri göstermiyor.
Onun kaskını aldım zaten ben. Bir numara sana yakınım.
Bendesin kanka, alacağım ben seni.
Tamam. iki yüz on beş metre alan var. Adam benim kaskı götürdü.
Bir baygın var, tekrar kaldırmaya gitti baygınını. Alan var, alan dediği gibi ya.
Hangisini baydın?
Alana gitmemiz. Sol evde var ya.
He.
Tek katlıdaki.
Bak şeye geçebiliriz. Kimse almadıysa bu evlerin ilerisinde mavi evler var ya.
O baygın.
Oraya geçebiliriz.
Allah çarpsın bir şey. Sabır ya.
<clears throat>
Birinin canı gitti. Atlayanın canı, sana sıkanın. Arabayı binip gidecekler. Siz de binip gidin diyeceğim. Ben arabayı aldım bir tane, diğer araba sizde.
Tamam gel hocam biz de çıkalım. Öndeki eve geçelim.
Tamam kanka sen sür, ben bu babası.
Arkadan geçeceğim şöyle.
Allah, adam var burada da.
Abi dondu oyun resmen.
Enemies ahead!
Kanka sen şöyle git şöyle git.
Ne tarafa? İşaretin çıkmadı.
Tamam tamam devam et. Mesut abinin oraya gitsin. Drop'ta adam.
Gördüm.
Drop'ta en az iki.
Bir yönden oynayacağız.
Lan kaskım nereye gitti? üç level kask vardı.
Tankın arkasında galiba.
Sıfır kask gitti.
Yerden mi atıyor biri? Mesut abi solunda.
İçecek çektirmedi ya.
Allah çarpsın izliyor ya. Yemin ederim izliyor ya. Hepsi bana tutsana biriniz öldü.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum, ben tutuyorum. Abi yer değiştirme dur, zaten şeyi yok. Hayır tutmuyorum. Loot'unu çekiyor.
Yer değiştirmedin mi?
Sağından geldim, sola kaçınca.
Öldüm zaten kanka.
Ya şu solda biri vardı. Şu canı bir dolduralım. Çok iyisin.
Bitti oğlum. Araba arkası.
<laughs> Kayıp vermeseydik daha güzel olurdu da.
Ya yemin ederim öyle. Kaskım yeleğim de gitti anasını satayım.
Victory belongs.